Araştırmacılar dış iskeletin kaskını kafamın iki yanından içeri doğru iterek kulaklarımı kapattılar. Dünya sessizleşti. Alnımdan bir ter damlası süzülmeye başladı. Sonra bir ses duydum. Sanki kendi kafamın içinden yayılıyormuş gibi. Merhaba, ben Doktor Monason. Sizinle dış iskeletin miğferinde bulunan küçük bir hoparlör aracılığıyla konuşuyorum. Hayati belirtileriniz paniklemeye başladığınızı gösteriyor. Bu normal. Biz sizi hazırlamayı bitirirken lütfen rahatlamak için elinizden gelenin en iyisini yapın. Söz veriyorum, süreç çok yakında eğlenceli bir hale gelecek. Bir şekilde bana rahatlamamı söylemesi beni daha da endişelendirdi. Tepki vermeden önce makinenin vücudumu sardığını hissettim. Kan dolaşımıma sızan uyuşturucu madde şimdiden uzuvlarımın kontrolünü elimden almaya başlamıştı. Makineyi itmeye çalıştım ama kollarımın kıpırdamadığını fark ettim. Çığlık atmaya çalıştım ama solunum cihazı dilimi sıkıca yerinde tuttu. Hareket edemiyordum. Hiçbir şey yapamıyordum. İzlemek dışında. Araştırmacılar hayati değerlerimi kontrol etmek ve dış iskeleti kapanışı bitirmek için hazırlama amacıyla etrafımda dolaşırken onları hala izleyebiliyordum. Üstümdeki bir televizyon ekranında dev bir analog zamanlayıcı belirip bir saat yayınlamaya başladığında hala izleyebiliyordum. Bir dakika, deneyin başlaması için son bir dakika. Tekrar çığlık atmaya çalıştım. Dışarı çıkmak için tekrar yalvarmaya çalıştım. Vücudumun hiçbir yerini hissedemediğimi fark ettim. Birinin dikkatini çekmek için gözlerimi zorladım ama kimse bana bakmıyor gibiydi. Son otuz saniye. Gözyaşı kanallarım çalışıyor olsaydı ağlamaya başlardım. Bunun kötü bir rüya olması için dua etmeye başladım. Bu odada değil, evimde yatağımda yatıyor olmak için dua ettim. Son beş saniye. Gördüğüm son şey Doktor Monason'un üzerime eğilmiş yüzüydü. Bana el sallıyordu. Tam olarak anlayamadığım bir şeyler söyledi. Dış iskelet yüzümü tamamen kapladı. Yoksunluk süresi başladı ve sonra her şey karardı. Kendi nefesimi kontrol edebilseydim hemen hiperventilasyona, yani yüksek hızla soluk alıp vermeye başlardım. O anki kadar derin bir karanlık duygusu hiç hissetmemiştim. Kendi bedenimi bile göremezken varoluştan silinmiş gibiydim. Gözlerim tek bir ışık zerresi aramak için her yöne döndü ama hiçbir şey sezemedim. Bir an düşündükten sonra bir süredir makinenin içinde olduğumu fark ettim. Tam olarak ne kadar süredir burada olduğuma dair bir fikrim yoktu. Herhangi bir dış uyaran olmadan zamanı takip etmek için tek mekanizmam kafamda tek tek saniyeleri saymaktı. Yine de zaman ilerledi. Hayatımın durumunu düşünmeye başladım. İşsizliğim, yakın arkadaşlarımın olmaması, bir depresyon dalgasının üzerime geldiğini hissettim. Hayatım gerçekten o kadar anlamsız mıydı ki? Üç gün boyunca yok olup gidecektim ve kimse benim nerede olduğumu merak etmeyecekti. İzolasyonumun kaynağını düşündüm. İşimde daha çok çalışabileceğim zamanları düşündüm.
İçime kapanıklık ve asosyalliğimden yok olmasına izin verdiğim dostlukların görüntüleri aklımdan geçti. Sonra kafamda bir düşünceyle karşılaştım ki eğer vücudum hareketsiz kalacak kadar uyuşmuş olmasaydı beni kahkahalara boğacaktı. Yalnız hissettim. Tabii ki de kendimi yalnız hissedecektim. O anda oradaki en yalnız insan bendim. Elbette bedenimden sadece birkaç metre ötede araştırmacılar vardı ama zihnim tamamen izole edilmişti. Birinin olabileceği en üst derecede yalnızdım. Aklımın çeşitli düşüncelerinde gezinmesine izin verdim. Bu noktada saatlerce odadaymışım gibi hissettim. Bu zamanı bir tür yaratıcı düşünmeyi, belki de büyük Amerikan bir romanı planlayarak geçirmeyi planlamış olsam da zihnimin tekrar tekrar şu anki çıkmaza döndüğünü fark ettim. Takıntılı bir şekilde bedenimi ve şu anda onu barındıran kabı düşündüm. Uyuşturucu ilaç gerçekten de oldukça ağır bir şey olmalıydı. Burun boşluklarımdan geçen en ufak bir nefes tutamını ya da midemin guruldamasını hissedemiyordum. İşte o an kafamda birbirine dolanan bir çift düşünce çarpıştı. Ölmüş olabilir miyim? Hayır, elbette hayır. Bu çok saçma olurdu. Buraya nasıl geldiğimi bilmiyordum. Beni tam olarak bu çıkmaza sokacak bir deneye katılmak için kaydolduğumu biliyordum. Ama itiraf etmeliyim ki artık o kadar da canlı hissetmiyordum. Referans noktası olarak bedenim ya da çevremdeki dünya olmadan hala var olduğumdan emin olamıyormuşum gibi geliyordu. Düşüncelerim birbiriyle düello yapmaya başladı. Elbette ölmedim. Deneyin yapması gereken tam olarak buydu. Madem ölmedin, neden hiçbir şey hissetmiyorsun? Neden nefesini, tükürüğünü ya da hiçbir şeyi hissedemiyorsun? Ama öleceğimi, ölmediğimi biliyorum çünkü şu anda düşünüyorum. E bu ne anlama geliyor? Biliyor musun? Düşünüyorum, öyleyse varım. Düşünüyorum, öyleyse varım. Bunu kimin söylediğini size daha akıllı bir adam söyleyebilirdi. Ama yaşadığımın tek güvencesi olarak bilinmeyen bir kaynaktan gelen o bildiriyle baş başa kalmıştım. Düşündüğüm sürece sanırım hala hayattaydım. Kendimi uzayda bu boşlukta yüzerken hayal etmeye başladım. Gözümün önündeki görüntü netti. Yıldızların ve tanıdık olmayan gezegenlerin yanından hızla geçerken vücudum dümdüz yatıyordu. Kollarım kas katıydı. Vücudumun asteroidleri ve gezegen halkalarını geçmesini izledim. Güneşin sıcaklığını vücudumda, donmuş gezegenlerin soğukluğunu tenimde hissettim. Ama ben bunları gerçekten hissetmedim. Bunu kendi kendime hatırlatmam gerekiyordu. Gerçekten orada olmayan duyguları hayal etmeye başlamıştım. Bu duygulardan ne kadar kaçınmaya çalışmam gerektiğinden veya deney sürecinde onları ne kadar kucaklamam gerektiğinden emin değildim. Düşünmek için başka bir soru sanırım. Uzun zamandır duysal yoksunluk içinde olduğumu fark ettiğim bir zaman geldi. Saymadığım için ne kadar süre olduğunu bilmek imkansızdı. Sanki günler geçmiş gibiydi. Günler geçmiş miydi?
Bu endişe verici bir düşünceydi. Zamansız bir boşlukta üç gün sonsuz bir milenyum gibi uzadı. Bana makinenin içinde sadece üç gün kalacağıma dair güvence verdiler. Ama nasıl, nasıl emin olabilirdim ki? İçeri girdikten sonra çıkma şansım yoktu. Beni istedikleri kadar tutabilirlerdi. Belki de baştan beri onların planı buydu. Bundan öylece sıyrılıp kurtulamazlar, değil mi? İmzaladığım tüm sorumluluk feragatnamelerinin ne dediğini kim bilir? Üçüncü veya dördüncüsünden sonra onları okumayı bıraktım. Belki de bunu kabul ettim. Deliriyorsun. Deli olup olmadığımı bilmiyorum. Ne zamandır buradayım bilmiyorum. Öyleyse say. Bu doğruydu. Makinenin içinde ne kadar kaldığımı söylemenin bir yolu vardı. Saymak. Bir, iki, üç, dört, beş ve tekrar tekrar. altmışa kadar saydım. Bu bir dakikaydı. Sonra bir dakika daha saydım. Ve bir tane daha. Ve bir tane daha. Ve bir tane daha. Sadece devam ettim ve devam ettim. Elimdeki göreve odaklanmayı asla kaybetmedim. Sonra bin dakikaya geldim. Teknik olarak bin dakika on altı buçuk saatten biraz fazlaydı. Kesinlikle makinenin içinde olmam gereken üç günlük süre değildi. Ama bu hayatımı düşünerek ve uzayda süzülmeyi hayal ederek geçirdiğim zamanın üstüne on altı buçuk saatti. Kendi kendime saymaktan daha uzun süre düşünmüştüm kuşkusuz. Ne kadar süredir makinede olduğumu tahmin etmeye çalıştım. Üç günden fazla zaman geçmiş gibi geldi. Kendime yakından makineden çıkacağımı söylemeye çalıştım. Aklımın tekrar dağılmasına izin verdim. Bedenim bir kez daha boşlukta süzülüyordu. Giderek daha da uzağa, sonsuz bir karanlık boşluğuna doğru sürüklenmesini izledim. Gezegenler ve güneşler unutulmaya yüz tuttu. Kara uçurumda ürpertici bir soğukluk hissi yerleşmeye başladı. Isırıcı iğnesi bacaklarımı ve gövdemi yüzüme kadar yaydı. Çıplak tenim soluk maviye döndü ve kristalimsi bir kabuğa dönüşmeye başladı. Vücudum karanlığa daha da sürüklenirken midemin yüzeyinin çatladığını ve parçalandığını gördüm. Yavaş yavaş vücudumun parçaları kırılmaya ve karanlığa doğru yüzmeye başladı. Her dışarı atılan et parçasıyla vücuduma yeni bir acı dalgası yayıldı. Kendime donmuş bir bedenime tutunup tekrar bir araya getirmeye çalışırken buldum. Ama kollarım ve bacaklarım o kadar soğuktu ki kıpırdayamıyordum. Çığlık atmaya çalıştım ama dilim o kadar şişmişti ki parçalanıp buz gibi ağzıma doldurdu. Bir anda vücudum pürüzlü, kanlı buz parçaları dizisine dönüştü. Acı tarif edilemezdi. Sonra yine karanlıkta yalnızdım, bedensiz. Panik halindeki hızlı nefesleri dışarı atacak ciğerlerim olmadan çok çaresizdim. Kendime söylemeye devam etmem gerekiyordu. Bu gerçek değildi. Hala hayattaydım. Bedenim hala burada, bir yerlerde. Aman tanrım, gerçek hissettirmedi mi? Ama gerçek değildi. Gerçek ya da değil. Acıtmadı mı? Evet. Korkuyor musun? Evet.
Bekle. Bunu duyuyor musun? Milyonlarca mil ötedeki kulaklardan dinledim. Bana ait olmayan bir ses kafamın içinde patladı. Sert aksanı tanıdıktı. Merhaba, ben Doktor Monason. Dış iskeletinin miğferinde bulunan küçük hoparlörler aracılığıyla sizinle tekrar iletişim kuruyorum. Makinede üç günü başarıyla tamamladığınızı duyurmaktan gurur duyuyorum. Alarmımın çabucak rahatlayarak eridiğini hissettim. Gülümsemeye çalıştım. Pek bir faydası olmadı. Bu noktada sizi deneyimizin durumu hakkında güncellemek istiyoruz. Beyin taramalarınızdan elde ettiğimiz veriler inanılmaz derecede faydalı oluyor. Tıbbi olarak pek çok bilgi keşfettik. Kurumsal inceleme kurulumuzda iletişime geçtik ve deneyi süresiz olarak uzatmak için izin aldık. Bu elbette daha önce imzaladığınız sorumluluk muafiyetlerine uygundur. Makine, vücudunuz onu daha fazla destekleyemeyecek duruma gelene kadar sizi birkaç hafta daha hayatta tutabilmelidir. Endişelenmeyin. Yine de hesabınıza beş bin dolar yatırılacaktır. Katkınız için teşekkürler. Fedakarlığın hayat kurtaracak. Çığlık atmaya çalıştım. Kollarımı protesto etmek için sallamaya ve doktorun sözlerine karşı geri itmeye çalıştım. Ama çığlıklarım sessizdi ve kollarım artık benim bir parçam değildi. İçimde derin, yankılanan bir korkunun büyüdüğünü hissettim. Yine de bir daha asla gerçekten bir şey hissedemeyecektim. Bu odada ölecektim. Günler alacaktı ve o günler aylar gibi gelirdi. Ve o aylar işkence olurdu. Kendimi yeniden ölçülemez bir karanlıkta yüzerken gördüm. Yıldızlar ya da gezegenler yoktu. Sadece bedenim vardı. Kesinlikle yalnız, muhtemelen canlı ama kaçınılmaz olarak ölü. Saniyeleri saymayı bıraktım ve zihnimin sürüklenmesine izin verdim. Aklım bu sefer çok daha uzun süre dolaştı. Çocukluğumun ve asla yönetemeyeceğim bir geleceğin hayalini kurdum. Hayali bir yapılacaklar listesi yaptım ve henüz kontrol etmediğim kutular için pişmanlıklar duydum. Kafamda eski dostlar ve aşıklar arasında konuşmalar yaptım ve bazen hiç düşünmedim. Bazen varoluştan tamamen kayboldum. Ama sonra hissettim. Bir şey hissettim. İlk başta ne olduğunu anlayamadım. Hayal edip etmediğimi anlayamadım. Bir şey hissetmeyeli o kadar uzun zaman olmuştu ki. O benim baş parmağımdı. Sağ ayağımda. Bir şekilde, bir şekilde hala bir his vardı. Çok fazla bir his değil. Elinizin üzerinde oturduğunuzda sanki ner- neredeyse ama tam olarak değil, uyuşmuş gibi hissettim. Sanki iğneler ve iğneler tarafından masaj yapılıyormuş gibi. Bu hissin nasıl geri döndüğünü anlamaya çalışmak için parmağımı olabildiğince az hareket ettirdim. Sonra hissettim. Küçük bir nokta. Ayak baş parmağımda en ufak bir acı damlası. Keskin bir şey. I V iğne. Bir şekilde yerinden çıkmış olmalı. Belki de laboratuvar önlüğü giyen ahmaklardan biri ona takılmıştır ya da başka bir şey. Tek bildiğim tekrar hissedebildiğimdi. Birden yeniden doğmuş gibi hissettim. Sanki ölüp küllerimden yeniden doğmuş gibiydim.
Bu iğne uyuşturan kimyasalı vücuduma bar- vermesi gereken iğnelerden biri olmalıydı. Bir şekilde yerinden çıktı ve şimdi sadece ayak parmağımda küçük bir his vardı. Ne yazık ki ayak baş parmağım büyük kaçışımı düzenlemeye en uygun vücudumun kalıntısı değildi. Ama yine de ölçülemez bir mutluluk hissettim çünkü yanımda gizli bir silahım vardı. Zaman, bir maymuna daktilo ve sonsuz zaman verirseniz eninde sonunda Shakespeare'in tüm eserlerini yazacaktır diye eski bir atasözü vardır. Benzer şekilde kısmen uyuşmuş bir baş parmağım ve sonsuz düşünmek için zamanım olduğu için büyük kaçışımı gerçekleştirebilirdim. Ayak baş parmağım dış iskeleti açmak için çok zayıftı. Zorlanmama rağmen onları çıkarmak için başka iplere ulaşamadım. Ulaşabildiğim tek şey zaten çekilmiş olan I V iğnesiydi ve o I V iğnesiyle planımı yaptım. Parmağımı üzerinde sürttüm. Canımı yakmıştı ama işe yarayacağını biliyordum. O aptal bilim adamlarının ellerini zorladığını biliyordum. Çabalarım ayak parmağımın derisini kesmişti ve şimdi iyi olacağımı biliyordum. Sadece iki seçenekleri vardı. Kanamama göz yumacaklardı. Bu durumda en azından bu cehennemden kurtulmuş olurdum. Ya da en azından I V'yi tekrar takmaya yetecek kadar iskeletten çıkartacaklardı. Her iki durumda da planım kusursuzdu. Her iki durumda da en azından bir an için özgür olacaktım. Ne yaptığımı fark etmeleri sadece birkaç dakika sürdü. Evet arkadaşlar, bir Creepypasta'nın da sonuna geldik. Çevirisini yapan ve blogunda paylaşan Mantus'a teşekkürler. Eğer ilginizi çektiyse bu tarz videolar ya da sesli hikayeler, etkileşim bırakmayı unutmayın. Bu şekilde sesli hikaye yayınlamaya da devam edeceğim. Etkileşim olsa da olmasa da zaten benim kanalımın olayı bu. <laughs> Kimse görmese de bir şeyler paylaşmak. Bir hikaye benim çok fazla aslında etkilemedi, hoşuma gitmedi. Benim yazdığım bir bilim kurgu hikayesine benzettim ben. O yüzden de birazcık okurken hadi ya bu da mı falan dedim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda ya da sesli hikayelerde görüşmek üzere.